Kent hayatını yatay mimariyle buluşturan Selenium Park projemiz on sekiz bin beş yüz metrekare alan üzerinde bulunmaktadır. Benzersiz yatay mimari konseptiyle bölgedeki diğer projelerden ayrışmaktadır. Projemiz zemin artı iki ve zemin artı üç katlı bloklardan oluşmaktadır. iki artı birden beş buçuk artı bir bahçe dubleksine uzanan daire seçenekleriyle tamamen aile yaşamına uygundur. Projemizde araç erişimine kapalı peyzaj tasarımı ile çocukların rahatlığı ve güvenliği ön planda tutulmuştur. Selenium Park projemiz şehrin gerçek merkezinde ailenizle birlikte dört mevsim tadını çıkarabileceğiniz villa konforunda keyifli bir yaşam sunuyor. Taşındığınız ilk günden itibaren yaşam kalitenizi artıracak ve sadece yüz doksan beş aileye ev sahipliği yapacak olan Selenium Park projemizde sınırlı sayıdaki daire seçeneklerimiz için sizleri satış ofisimize bekliyoruz.